Merhabalar arkadaşlar, ben Oyun Avcısı. Bugün sizlerle beraber G T A Vice'de oynuyoruz. G T A Vice City'de serimizin yedinci bölümü zannedersem. Hatırlarsınız ki en son beceriksizlik, e, yaşamıştık. Şimdi de oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada hepinize teşekkür ederim. yüz yetmiş abone olmuşuz. Hmm, çok büyük bir sayı bu benim için. E, ayrıca videolarıma da çok fazla ilgi var. Bu da beni gayet memnun ediyor. Ben de teşekkür videosu olarak helikopter görevini, o efsane görevini yapmaya karar verdim. Şimdi o efsane görevi yapmaya gidiyoruz. Uzun süredir videolar çekemiyorum. Ee, vlogda da bundan bahsetmiştim. Benim tatlı odam vlogundan değil, diğer özür dilerim vlog var ya, o videodan. Ee, tabii ilgi gördüğü için kanal, ben de artık daha içten, daha samimi, daha, e, hoş videolar çekmeye başlayacağım. İnşallah şu sınavlar da bitsin bu arada. Oo, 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 gebertti, tamam. Böyle artık yani önceden bir korkuyordum. Bir tepki mi alırım, hani dalga konusu olabilirim falan filan diye, ama şimdi videoları izliyorlar, herkes aa, teşekkür ediyor, eğlenceli videolar çektiğimi söylüyorlar falan, çok mutlu oluyorum. Onun için de şimdi daha güzel videolar çekmeye başlayacağım. Game Bulls'la süper, e, videolarımız var. FIFA iki bin on dört. Bilmiyorum, birkaç tanesini atmış olabilir kanalına. Ben henüz atamadım. Ee, onun dışında Oyuncuk Beyni'ne tekrar teşekkür ediyorum. Bir de Umut isimli bir kardeş var. Umut. Ona da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. O da beni destekleyenler arasında. Şimdi bu görevi yapalım bakalım. Şimdi ben görevi birkaç kere denedim. Ta iki üç hafta önce. Bu benim bilgisayarımın sıkıntısı. Şimdi bitti. Ee, onun dışında ya unuttum. Hmm. Onun dışında pek de konuşacak bir şey yok. Dersler falan güzel. Onları vlogda konuşuyorum zaten. Şuna bir binelim bakalım. Ya şimdi ben aslında arkadaşlar daha yani çok çok daha güzel videolar çekebilirim. Ama benim bilgisayarım, e, diğer arkadaşlara göre, yani video çeken diğer arkadaşlara göre çok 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 daha kötü. E bu da bir dezavantaj benim için. Hmm, bir dakika, şimdi şu, şu tuşları bir öğrenelim. Neydi lan? Hı, dokuzla gidiyor. beş ile dört ile dönüyor, altı ile de geliyor. Tamam, öğrendik. Tamam, bununla yükseliyorduk. Böyle gidiyorduk. Tamam. Evet, ilerleyelim bakalım. Hmm.
Şimdi burada lan ilk başta bu kattaki bir yer vardı. Oraya bir gidelim. Ya aslında bayağı öğrenmiştim oynamayı da. Şimdi unuttum. Birkaç haftadır oynamıyorum. Hemen şuraya indirelim. Hemen süremizde geçmeden indirelim derken abi bir bırakın, Allah'ını seversen bir bırak ya. Aha tamam, bıraktım. Dön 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 dön. Yardır abi. Çok güzel görev. Biraz zor. Tabii şimdi ilk denememde yapamam. Bu imkansız. Ee, ama yani e, şimdi biraz alışsın elim. Kesin yaparım ben bu görevi, Allah'ın izniyle. Tamam, hemen şöyle yapıp tamam, alayım abi. Götür. Şimdi şu merdivenlerden çıkarak götürelim. Of, çok zor abi ya, yapamam kesin ben bunu. Götür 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 götür. Bir saniye. Aha, yaparsam süper olur. Abi yapma ya. Heh. Tamam. Süper süper süper. elli saniye içinde gidebilirsem hedefe harikanın da harikası olur. Götür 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 götür. Abi süper gidiyoruz. Birazcık daha hızlı olsam aslında e, benim için daha hoş olacak. Hemen götürüyorum abi. Yardır abi. Çok harikayız şu anda ya. Tamam, alıştı elim. Bunu yaparsam var ya gerçekten yani süper olur. Çünkü günlerdir deniyordum. Bilgisayarda da bir arıza oluşunca unuttum. Şimdi hemen bunu da yapalım. Şimdi ben üst katı şimdi yapmak istiyorum hemen. Çünkü e, son dakikalarda biraz heyecanlı olduğum için üst kata çıkaramayabilirim. Biraz orada sıkıntı çıkabilir. Onun için hemen e, en üst kata bunu bırakmak istiyorum. Şu anda gayet süremiz de süper gidiyor.
Bu arada buradan da bunu da çıkaralım. Süperiz abi ya. Kasma oyun. Hala sıkıntıları devam ediyor. Tamire bunu götürdüğüm halde. Yani kesinlikle böyle bir şey olmayacak denmişti bana ama. Neyse. Aman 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 tamam. Son görevimiz. Yapmadım. Yapacaktım da neyse ya. Direkt onu bırakacaktım. Tamam süper abi ya. Süperiz ya, yemin ederim. Harika abi, in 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 in. Çok zaman kaybettim. Şurada hemen üç dakika içinde bu görevi yapmam imkansız aslında ama yönlendirmede biraz sıkıntım var. Onu unutuyorum çünkü yönlendirmeyi. Bir de bu patlayacak her an. Ee, tırsıyorum. Abi bitireceğim ya ben bu görevi inşallah. Yaparım. Bir de binadan uzaklaştırmamı falan istemiyordur herhalde helikopteri. Sonuçta. Hadi abi son. iki dakika elli saniyede. Geçen sefer bir dakika elli saniyede yapmaya çalıştım. Milimle kaçtı abi. Tamam. Ben de Allah'ın izniyle bu görev bende abi. Hadi. Şimdi şu işçiler bana engel olmasın. Buradan dön. Çık abi, çık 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 çık. Tamamdır. Abi bu görev benimdir. Yok, elli saniyede yapmıştım ben geçen. Ucu ucuna kaçırmıştım. elli yedi saniyede. Şimdi burada bunu yaparsam efsane olurum. Yardır abi. Harikayız. Harikayız. Müthişiz. Süper. Burada da bir engel çıkmasın karşımıza. Bir şeyler olmasın. Aha. Son iki dakikada bunu yaparız biz. Hadi bismillah. Şimdi bitti ve bitti. Abi sonunda yaptım görevi. İşte ben ya. Müthişim ben. Tamamdır. Bu görevi de yaptık. İnşaatımızı da patlattık. Sonunda A görevinin daha nerelere kadar ilerleyebileceğini gördük. bin dolar verdi ya. Ben harika bir şeyim abi. Tamam. Şu Diaz'a da hemen gitsek mi? Yoksa bıraksak mı oyunu, burada bitirsek mi diye düşünüyorum. Ama bu özel bir bölüm olduğu için oyunu burada bırakmak istiyorum. Hemen şu kayıt yerime gidip oyunumu kaydetmek istiyorum. Videoyu birazcık kısa bırakıyorum. Muhtemelen de bu videoyu birkaç gün sonra anca atarım.
Çünkü e, bilgisayardaki sıkıntı e, henüz tam çözülmediği için e, birkaç arıza çıkabilir. Uzun zamandır oynamıyorum G T A'yı. Bayağı sıkıntılı. Abi çok süper oldu bu ya. Tamam. Oh, içim rahatladı vallahi. Şu A görevini yaptık ya. Yapamıyordum abi ya. İnternetten save dosyasını indiriyordum. A görevini yapılan save dosyası falan filan. Olmuyordu. En sonunda tuşları kendime göre ayarladım falan. Güzel oldu şimdi. Kaydedeyim bunu da böyle. Hadi abi oley tamam. Süper ya, böyle güzel. Yani benim hoşuma gidiyor. Böyle videolar çekmek. Bas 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 bas. Bak hayır sakın. Ha geldi tamam. Ne haber lan tipsiz. Tipsize bak. Tipsiz pislik. Pis herif. Ve evet. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, zor bir görevi başardık, yaptık. Beni izlemeyi, beni izlediğiniz için